Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çalıştığımız türkü Uzun İnce Bir Yoldayım, Aşık Veysel. iki dörtlük nota Si bemol iki, Fa diyez üç. Bir sus işareti, yarım vuruş, boş, fa sol sol fa sol. Sus işaretinin yerine üst tel la notasına vurabilirsiniz. Fa sol sol fa sol, tara tara tam, sol fa mi, sol fa fa, ta tam ra ta ra tam, mi re fa mi mi, mi re mi do mi re re, re si la re si do, do si la do si si, si la sol si la la, la la la. Yüzde yetmiş beş, yüzde yirmi beş ve ikinci ve üçüncü nota zamanlama olarak birleşmiş. Boş, do, re, re, si, la, do, si, sol, si, la, la, mi, re, mi, do, re, si, la, do, si, sol, si, la, la.
Üst tel re, alt tel fa diyez üç. Üst tel re, alt tel sol. Sol baresi. Şimdi birinci ölçü boş. Fa, sol, sol, fa, sol. Fa, sol, sol, fa, sol. Sol, fa, mi, do, mi. Mi, mi, sol, fa, fa, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, mi, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, mi, do, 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 sol ve orta tel do. Do, mi, re, mi, do, mi, re, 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 si, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, la. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.